Çiçeklerin dili. Bir zamanlar, güzel bir bahçede bir grup çiçek yaşarmış. Bu çiçekler, birbirleriyle konuşabilen özel çiçeklerdi. Her çiçek, bahçenin güzelliklerini ve renklerini birbirine anlatırdı. Bir gün, bir yeni tomurcuk olan Lale, diğer çiçeklere sordu, neden farklı renklerdeyiz? Acaba bu renklerin bir anlamı var mı? Gül, evet, Lale, her renk bir duyguyu temsil eder. Mesela, benim rengim aşkı ve sevgiyi simgeler. Senin rengin ise zarafeti ve güzellik duygusunu taşır, dedi. Lale bunu duyunca çok mutlu oldu ve diğer çiçeklerle farklı renklerin altında yatan anlamları öğrendi. Birlikte bahçede bir uyum içinde yaşamanın ve birbirlerini tamamlayarak güzelliklerini paylaşmanın ne kadar değerli olduğunu keşfettiler. O günden sonra bahçedeki çiçekler arasında daha derin bir anlayış ve dayanışma oluştu. Lale, diğer çiçeklere farklılıklarımızın bizi güçlü kıldığını ve bir arada daha renkli bir dünya yarattığımızı hatırlattı.